Arkadaşlar, bugünkü videomuzda BobCAM V33'te 2 eksen havuz boşaltmayı göreceğiz. İlk önce makine ayarıma geliyorum. Sağ tuş yapıyorum. 2 eksen frezeyi seçiyorum. Veya üst tarafa geliyorum. Frezelemenin altına takım yollarım mevcuttur. Buradan 2 ekseni seçiyorum. Geometri seçiniz dedi. Geometrimi seçiyorum. Sağ tuş yapıyorum. Sürekli Z seviyeli sürekli Z diyorum. Diğer üç havuzu da bu şekilde seçiyorum. Benden parçanın üst noktasını tıklamamı istiyor. Noktamı tıklıyorum. Alt noktamı tıklamamı istiyor. Alt noktamı tıklıyorum. Takım sıfırdan gelip 25.4'ü kesip 25.4'ten sonra bitirecektir. Tamam dedim. Sonraki dedim. Hızlı yaklaşma mesafemi 10 veriyorum. Parça üstü mesafemi 1 veriyorum. Sonraki dedim. Buradan havuz boşaltmamı seçiyorum. Veya yan taraftan da havuz boşaltmamı sol tarafa atabilirim bu şekilde. Sonraki dedim. Benden takım çapı istiyor burada. Takım çapıma 6 diyorum. Uç radius vermiyorum. 0 diyorum. Buradan magazin numaramı ayarlayabilirim. Sağ tarafta devrimi, kesme ilerlememi ve dalma ilerlememi ayarlayabilirim. Alt tarafta soğutma sıvılarım var. Kapalı, su akışı, mist, hava, yağ gibi. Onları seçebilirim. Sonraki dedim. Standart havuz boşaltmaya geldim. İlk önce paraleli göreceğiz. Efendim? Bir hem bir. Tamam, hadi görüşürüz. Sağ olasın. Bir şey değil.
Eğer paralel yapacağım için dairesel havuz ise spiral kullanıcısı seçiyorum. Alt tarafta profil yok dedim. Profilden sonra derse en son takım yolunun ortasını boşalttıktan sonra dışını tekrardan döner. Profilden önce deyince de ilk önce dışını döner, sonra ortasını boşaltır. Ben profil yok dedim. İşlem açısını soruyor bana. 45 de verebilirim veya 0 açı da verebilirim. Yanal paso takım yana kaymasını soruyor. Örneğin %50'lik vermiş burada. Takımım benim 10'luksa %50'si ne yapar? 5 milim yapar. 5 milim yana kayacaktır. Sonraki dedim. Duvarda kalacak paso 0. Tabanda kalacak paso 0 dedim. Tekli adım mı? Tekli adım dersem tek seferde iner. Pasoyu kaldırır. Havaya kalkar. Ben ama çoklu adım istiyorum. Çoklu adım yaptım. Buradan tanımlanmış derinlik dedim. 2 milim verdim. Sonraki dedim. Burada dalma var, rampa var, spiral var. Buralar girişler. Ben bunu takım körelmesin diye rampalı yapacağım. Rampa uzunluğumu 10 yapıyorum. Yaklaşma açımı, şuradaki yaklaşma açımı 4 yapıyorum. İsterseniz spiral dilimi de yapabilirsiniz daireler için. Burası dikdörtgen olduğu için ben rampa yapıyorum. Sonraki dedim. En yakın var. Sıralama yok var. X yönü var. Y yönü var. Özel yön var. En uygun hale getirilmiş var. Ben burada en yakın diyeceğim. Bu havuza girdi mi kalkıp en yakın hangisi ona geçecektir. Burada başlangıç pozisyonlarım var. Sol üst dersem takımım buradan başlayacaktır. Sağ üst taraf dersem takımım bu taraftan başlayacaktır. Sağ alt taraf dersem ise takımım buradan başlayacaktır. Ben sol üst taraf dedim. Sonraki dedim. Bağlantıları ve grup arasını direkt vermiş. Başka bir mevcut seçenek vermemiş bize.
Genel değerlerine makine ayarlarımız, takım yolumu finish dedim. Havuz boşaltmanın üstüne geldim. Takım yolumu hesaplattım. Paralel havuz boşaltma bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.